Sakarya'dayız ve Alper Berber'le taraftar programı. Sezonun ilk programı Sakaryaspor Göztepe maçında sizlerle buluşturuyor olacağız. Sakaryaspor taraftarla birlikteyiz. Aslında Tatangalarla hem maç öncesini hem maç sonrasını hem de maçın doksan dakikasındaki tüm detayları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. doksan dakikanın heyecanını en büyük Sakarya. Taraftarın nabzını tutmak için Sakarya'dayız ve dolu dolu bir program başlıyor. Alper Berber'le taraftar programı devam ediyor dedik. Sakarya'dayız ve Sakaryaspor Göztepe mücadelesi öncesinde aslında Sakarya sokaklarını gezdiğinizde şu an itibariyle maçın başlamasına saatler var ama hem İzmir'den gelen Göztepe taraftarı hem de Sakaryaspor taraftarı bu kardeşliği, bu dostluğu maç öncesinde e, tüm futbol severlerle buluşturuyor diyebiliriz. Bizler de hemen sohbete başlayalım. Önce e, konuk ekiple başlayalım. Bugünün e, abi İzmir'den geldin herhalde sen de. E, atkıların yarısı Göztepe, yarısı Sakaryaspor. Sen neler söylersin maç öncesinde? Yeni sezonda hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sakarya bizim evimiz. Canciğer kardeşimiz. Sakarya'da olmaktan mutluyuz, gururluyuz. Ee, biz geçen sene düşmüş olmaktan tabii ki üzüntülüyüz. Sakaryaspor'umuzda bir üst lige yükselmekten dolayı tebrik ediyoruz. Ee, bugün dostluğun ve kardeşliğinin Türk futbolu adına ne olduğunu tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye ispatlayacağız. Kim kazansın derseniz dostluk kazansın.
Bugün herhalde o dostluk rüzgarları e, tribünde tüm Türk futbol severlerin e, gözü bu statta olacak herhalde bugün.
Canı gönülden tüm Türkiye kardeşin ne demek olduğunu canı gönülden, yani şu damarlardaki kan hakkı kanına kadar hissedecek.
Bayağı da İzmir'den gelen var abi. Yani sayı bir beş bine geçti.
Var. sekiz bin, sekiz bin kadar bir taraftar bekliyoruz. Ee, Sakarya bizim için deplasman değildir. Bizim kendi evimizdir. Ee, görmüş olduğunuz gibi Sakarya sokaklarını gezerseniz zaten e, Göztepe taraftarlarını görürsünüz. Gayet rahatız. Kendi evimizdeyiz. Sakarya bizim için deplasman değil, kendi evimiz. Sakaryaspor'a da başarılar diliyoruz. İnşallah ki el ele, kardeş kardeşe Süper Lig'e çıkarız.
Biz daha başarılar diyoruz bugün için. İnşallah sezonun ikinci yarısında da bu kez İzmir'deki maçta bir kez daha bir araya gelelim.
İnşallah. İnşallah onlar da e, İzmir onlar için deplasman değildir. Sakarya neyse İzmir'de odur.
Kardeşlerimizi biz bekliyoruz İzmir'e. Biz burada nasıl ağırlandıysak o şekilde ağırlayacağız. Bizim boynumuzun borcudur.
Eyvallah. Aslında e, izleyicilerimize söyleyelim. Sakaryaspor ve Göztepe atkısını görüyorsunuz ama öyle bir forma var ki herhalde yani ben bugüne kadar yetmiş yetmiş beşe yakın e, tribün grubunu ziyaret ettim. Taraftar şehri gezdim. Bu formadan görmedim abi. Göztepe'siyle, Sakarya'sıyla, plakasıyla efsane bir forma. Onu söyleyelim abi, maç öncesi sokaklardaki en etkili formalardan, en etkili kişilerden birisin. Önce şu formanın hikayesini denemek istiyorum. Az önce aslında biraz kulak misafiri oldum. Türkiye'de gerçekten başka yok ve talipleri de çoktur diye tahmin ediyorum bu forma.
Evet, e, öncelikle hoş geldiniz Sakarya'mıza. Sizi görmekten tabii ki mutluluk duyuyoruz ama bugün çok farklı bir gün Sakarya için. E, hele kardeşimizin gelmesine çok seviniyoruz. Aynı safta olmaktan da çok mutluyuz. Formanın amblemine gelirse, şekline, şemasını sormak gerekirse, bu benim çok düşündüğüm, kendimce bir tasarımım. Çok düşündüm, çok karalamalar yaptım bunun üstünde. Kardeşliği nasıl pekinleştirebiliriz diye, nasıl görselleştirebiliriz diye. Bir İzmir'e gittiğimiz zaman e, Göztepe ile nasıl el ele kol kola gezebiliriz diye. Hani anlatılmaz bunlar, yaşanır. Ben bunu böyle hani nasıl diyeyim size, anlatılmaz bir şey bu. Bir tasarımdı. Böyle bir şey yaptım. Tabii bunun üzerine üç dört çalışma yapıp öyle bir formayı çıkarttım ben. Sağ olsun arkadaşlarım da benimle beraber e, şey yapmadılar. E, gece gündüz demeden bu bir forma için uğraştılar. En sonunda bu formayı çıkardık. Bu formayla ben ilk gittiğim deplasman Bandırma deplasmanıydı. Bandırma'da e, yolumuzu kesenler oldu. Yani bu formayı için. Göztepe bize destek oldu o Bandırma maçında. Göztepe'li taraftar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çok da teklifte bulundular ama bu dedim bunun paha biçilmez. Bu bende bu şekilde saklıdır. Ama burada yani biz iki takımız ama tek formayız. Öncelikle daha başka bir şey diyeceğim yok. Yine Göztepe buraya geldiği için çok sevinçliyiz. Biz de oraya gittiğimiz zaman aynı şekilde karşılandığımızı biliyoruz zaten, gittik de. Hani akla başka bir şey gelmiyor. Kar...
Nasıl bir maç olacak abi? Yani birinci ligin, daha doğrusu yıllar sonra gelen şampiyonun ardından biz Sakarya'daki kutlamalarda da buradaydık. Yani sabahlara kadar olan eğlencede buradaydık.
Evet.
Geçtiğimiz sezonun aslında sezon sonunda üzgün olan bir Göztepe taraftarı vardı ama bugün itibariyle iki dost kulüp buluştu. Tribünler nasıl olacak sence bugün, maç nasıl olacak?
Tribünler bugün tek renk olacak. Tek isim olacak. Türkiye bu, bugünü bu akşam saat sekizde zaten seyredecek. Şu anda Türkiye de bizimle beraber bu maçın hazırlıklarını bekliyor. Süper Lig olmasına rağmen ama Türkiye bugün çok şeyinde, coğrafyasındaki tek maç Sakarya Göztepe.
Abi biz de akşam için başarılar dilerim abi. Hemen senden de bir maç değerlendirmesi alalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu akşam iki kardeş kulübün Sakaryaspor ve Göztepe'nin maçı, sen neler söylersin?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Göztepe bizim kardeş kulübümüz, dost kulübümüz, canı gönül kulübümüz ve ölünceye kadar da aynı şekilde kalacak.
Ha Sakaryaspor, ha Göztepe. Şimdi skor olarak da hiç önemli değil. Göztepe yensin hiç önemli değil veya Sakarya yensin ama istiyorum ki hep berabere kalsın. Beraber kaldığı zaman herkes çok mutlu olacak. Ama şu da var. Göztepe yense bile biz mutluyuz. Çünkü onlar bizim kardeşimiz. Gerçekten kardeşimiz. Ya her kulübe de böyle kardeş kulübü nasip olmaz yani.
Aynen.
Biz onları çok seviyoruz, onlar da bizi.
Abi biz de akşam için şimdiden iyi seyirler dileyelim. Ee, bir kez daha iki takıma da başarılar dileyelim. Ve e, inşallah sezonun ikinci yarısında İzmir'deyiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben e, son sözlerime noktayı koyarken Sakaryaspor Kulüp Başkanımız, Cumhurbaşkanımız galiba. Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, iki kardeş kulübün bu şekilde bir araya gelmesinde, e, ek kontenjan açılmasında, şehir içinde e, uygulamalara takılmamasında falan baya büyük bir emeği oldu. Cumhurbaşkanımıza buradan tüm e, Göztepe Spor Kulübü taraftarları adına çok çok teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza da başkanlık kariyerinde başarılar diliyorum. İnşallah ki dediğim gibi Sakaryaspor'la beraber el ele Süper Lig'e.
Evet. Biz de başarılar diyoruz abi, bir kez daha iyi seyirler. Başkanım. Aslında biz bugün Sakarya'daki turumuzu sürdürüyoruz. Maça doğru yavaş yavaş geçeceğiz. Stada doğru geçeceğiz. Stat çevresini, tribünleri sizlerle buluşturuyor olacağız. Ama hem Sakaryaspor hem de Göztepe taraftarının maç önceki görüşlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Sakarya'da turumuzu sürdürüyoruz. Tribünde Sakaryaspor Göztepe mücadelesi şu anda yirmi dokuz otuzuncu dakikalarda ve bir sıfır Göztepe'nin önde olduğunu söyleyelim. Abi yeni sezon hayırlı olsun. Öncelikle ilk maç iki kardeş kulübü maçı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen de çocuğu almışsın abi.
Dostluk kazansın. Ee, yani skorun bir önemi yok. Dostluk kazansın. Göztepe Sakarya'mız her zaman birincilikte. Süper Lig'e ikimizin de iki futbol kulübünde kardeş takımı çıkması dileğiyle.
Sen neler söylersin? Güzel bir maç. Sezonun ilk maçı, sen de geldin, artık çocuklar da maça girebiliyor. Geçen sene, bir önceki sene pandemiden dolayı giremiyorlardı. Ne olur maç sence?
Ma e, maçı bence Sakaryaspor kazanır.
Kazanır diyorsun. Seviyor musun Sakaryaspor'u?
Evet.
Babanı çok yormayalım, babana soru sorayım. Çok eğildi şu anda. <laughs> Abi hemen şunu da soracağım. Yıllarca bekledi Sakaryaspor ve öyle bir şampiyonluk kutlamaları oldu ki biz de buradaydık aslında.
Evet.
Birkaç gün boyunca hani dolu dolu şehir eğlendi diyebiliriz. Herhalde hak etti bu şehir yıllar sonra bu başarıları.
Kesinlikle hak etti. Biz de buradaydık şampiyonluk maçında. Kesinlikle bu kulüp köklü bir kulüp. Her zaman en iyisini E, istiyor ve en iyisini kazanmak istiyor. Sakaryaspor her zaman en büyük ve Sakaryaspor her zaman en büyük ve e, başa oynamak istiyor. Yani Süper Lig'e çıkmak istiyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diyoruz abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi yayınlar.
Röportajlara da devam ediyoruz. Statta izledik. Sakaryaspor taraftarı ile birlikte Sakaryaspor Göztepe maçında aslında hem Göztepe taraftarı hem Sakaryaspor taraftarı birlikte maçı izliyorlar desek yeridir. Bulunduğumuz nokta Tatangaların olduğu yer ve e, abartısız şu ana kadar yüz yüz elli Göztepe taraftarı ya da atkısı olan e, futbol severi burada Sakaryaspor taraftarının yanında gördüğümüzü söyleyelim. Röportajlara da bir yandan devam ediyoruz. Kardeşim hemen sana da soralım. İki kardeş kulübü maçı artık sezonun ilk maçı bir de. Hayırlı olsun yeni sezon. Sen neler söylersin maçla ilgili, yeni sezonla ilgili?
Yeni sezon Göztepe'mizde ilk maçımız. Her zaman kardeşlik kazanır. Biz de kardeşliği kazanmasından yanayız. Böyle başarılarımızı diliyoruz iki takıma da.
Aslında fair play anlamında da önemli maçlardan biri değil mi? İki takım taraftarı birlikte maçları izliyor.
Önemli maçlar tabii, her maç önemli maç. Bunu da dileğimiz kazanmak ama kardeşlik kazansın.
Biz de teşekkür ediyoruz. Şu anda şunu da söyleyelim. Ee, az önce aslında yanlış gördüm. otuz dördüncü dakika. otuz beşinci dakikayı aslında merak ediyorum. Çünkü Sakaryaspor taraftarı şu anda Göztepe taraftarı ışıkları yaktı. Onu söyleyelim. Deplasman tribününde tam anlamıyla aslında Fatih de görebilir. Biraz üst tarafta ama otuz beşinci dakika öncesinde ışıkları yaktı Göztepe taraftarı. Bakalım Sakaryaspor taraftarı neler yapacak? otuz beşinci dakika şovunda Göztepe'nin, evet şu anda da ekranlarınızda görüyorsunuz Göztepe taraftarı aslında Süper Lig'de de birinci Lig'de de en alt liglere düştüğünde de yine takımdan hiçbir zaman yalnız bırakmayan bir camiaydı ve bugün de yine birinci Lig'de ilk deplasmanda Sakarya'da kardeş kulübün yanında takımını yalnız bırakmıyor. Onu da söyleyelim. Söyleyelim. Baba hoş bulduk, hemen sana da sorayım. İlk maç rakip kardeş Göztepe.
Zor abi. Aynen öyle abi, çok bekledik. Uzun zaman sonra denk geldik. Gerçekten hepimiz çok heyecanlıyız. Ufak tefek sıkıntılar var. Hepsi hallolur. Hiçbiri sıkıntı değil. Hepsini halledeceğiz. Problem yok yani.
Sezonun nazarlığı diyelim bunlara.
Aynen öyle.
Her tribünde olacak şeyler.
on bir sene sonra Passolig'le tanışıyoruz.
Aynen öyle.
Herkesin heyecanı var. Bunlar hallolacak şeyler. Hallolmayacak şeyler değil.
Aynen öyle.
Hiç sıkıntı yok.
Önemli olan sıkıntısız, kazasız belasız bir sezon geçsin.
Aynen öyle. Bu kadar adam buraya geldiler.
Çok güzel konuştu aslında. Çünkü hani izleyicilerimiz biliyor az önce yani her tribünde olabilecek sıkıntılar dediği gibi on bir yıl sonra Passolig'de tanışan bir Sakaryaspor.
Aynen. Alışık değiliz. Kesinlikle alışık değiliz.
Her şey Sakaryaspor için güzel olacağına emin ol. Çünkü bu camia bunu hak ediyor.
Aynen öyle. Her şey Sakaryaspor için. Her şey Sakaryaspor için.
Eyvallah baba, teşekkür ediyoruz.
Üniversite burada, yüz kişi burada, hiç sıkıntı yok.
Baba biz de teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diyoruz sana da.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkürler.
otuz beşinci dakikada tüm Sakaryaspor taraftarı sustu. Yalnızca Göztepe taraftarı tezahüratlarla takımına destek oluyor. Röportajlara, yayınlara, tezahüratlara devam ediyoruz. Sakaryaspor taraftarıyla röportajları da sürdürüyoruz. İkinci yarı başladı ve kırk yedinci dakika şu an itibariyle Sakaryaspor bir serbest vuruş kullanacak. Onu da söyleyelim. Bir yandan da pozisyonlara bakıyorum. Öyle bir pozisyon. Abi tam sana dönecektim. Dedim ki önce pozisyonu bir izleyelim ama yani gerçekten bir gol pozisyonu kaçıran Sakaryaspor vardı. İkinci yarı itibariyle sezon hayırlı olsun. Rakip kardeş kulüp Göztepe. Sen neler söylersin maç için?
Güzel maç oluyor. Biraz e, ikinci ligde kalmışız. Birinci lige inşallah adapte olacağız yani.
Abi özlem sona erdi. Nasıl geçti yaz dönemi? Maçsız, uzakta. Yani bir türlü geçen sezondan itibaren ekran başında da izliyordu Sakaryaspor taraftarı ama herhalde özlemiş herkes maç.
Evet, özledik. Evet, bir sezon boyunca e, geldik maçlara. Tabii özlem var. İnşallah birinci ligden Süper Lig'e çıkacağız.
İnşallah abi. Biz de hem bu maçta hem de sezon boyunca başarılar dilerim o zaman. İyi seyirler. Sağ olasın. Bir yandan da baba hemen sana da sorayım. Bugün rakip kardeş Göztepe. Aslında maç boyunca, maç öncesinde şehirde her yanda Göztepe taraftarıyla kol kola gezen Sakaryalılar vardı. Sen neler söylersin, yeni sezon hayırlı olsun diyelim birden.
Teşekkürler, sağ olun. Biz de Göztepe taraftarını zaten sabırsızlıkla bekliyorduk. Göztepe'li kardeşlerimizi birlikte hep beraber güzel bir ortam oldu. Beraber oturduk, çay içtik, muhabbet ettik, sohbet ettik. En az onlar da bizim kadar bu yeni ligi, yeni sezonu özlemişlerdir.
üç aylık bir dönem vardı. Ara dönem aslında. Artık lig başladı. Herhalde yaz döneminden sonra büyük bir özlemle siz de stada geldiniz.
Aynen, onun heyecanını bekliyorduk zaten sabırsızlıkla. Vallahi işimizden gücümüzden bırakıp Sakaryaspor'un yanındayız her zaman için.
Bir yandan pozisyonlara da bakıyorum. Bize teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diyoruz sana da.
Teşekkürler.
Başarılar dilerim sezonda da.
Çok sağ olun.
Bir yandan röportajlara da devam ediyoruz. Baba hemen sana da soralım. Sezon başladı. Rakip Göztepe. Sen neler söylersin?
Kardeş takımımız.
Çok güzel görüntüler vardı bugün şehirde.
Evet, çok güzel.
Herkes kol kola, her köşe başında Göztepe'li, Sakaryalı. Sen neler söylersin?
Göztepe'yi çok seviyoruz. Kardeş kulübümüz. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiler, takımları desteklediler. Güzel bir sezon diliyorum Sakarya'm için. İnşallah güzel bir yerde bitiririz. Bu sene şampiyonluk çok zor tabii ki de ama iyi bir yerde bitirirsek bizim için düşmemek önemli tabii ki de. Göztepe ile beraber el ele çok güzel bir yerlere geliriz inşallah bu sezon.
Valla bu sezondan ziyade geçtiğimiz sezon biz şampiyonluk kutlamasına da geldik. Herhalde yılların hasreti sona erdikten sonra bu birincilik hasreti de üç aydır zor geçmiştir sezon öncesi.
Evet, çok zor geçti gerçekten. Transferler açıklanırken falan böyle hani sürekli heyecanlıydık. Yeni sezonun başlamasını istiyorduk. Sonunda başladı. Güzel bir oyun sergilemek istiyoruz artık birincilikte de. Yılların hasretini sona erdirdik işte dediğiniz gibi sizin de. Hep buralarda olmamız lazım bizim bizim gibi kulüplerin, Eskişehirspor'un, bizim işte hani Mersin İdman Yurdu'nun falan böyle köklü kulüplerin hep buralarda olması lazım. İnşallah küme düşmeyiz bu sene ve daha güzel şeyler yaparız bu sezon.
Biz de başarılar diyoruz. Şimdiden iyi seyirler diyoruz sana da. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Sakaryaspor taraftarı ile birlikte izledik. Röportajlara da devam edeceğiz. İkinci yarıya Sakaryaspor hızlı başladı. Onu söyleyelim ve iki aslında e, net sayılabilecek pozisyon vardı. Bizler de Fatih ile birlikte tribündeki turumuzu sürdürüyor olacağız. Sakaryaspor taraftarı ile birlikte muhteşem bir program devam ediyor.
Kardeşim geldi doksan artı beş. Abi çok şükürler olsun. Gol be! Gol be! Baba doksan artı beş gol geldi.
Baba inandık be, inandık Her zaman, her zaman.
her ana kadar. Kardeşim son saniye kadar hiç kimse çıkmadı stat'tan, gol geldi.
Bekliyorduk bunu, gol oldu. Göztepe selamlar.
Göztepe taraftarıyla Sakaryaspor taraftarı karşılıklı tezahüratta bulundu. Baba son saniye kadar bekledi. Taraftar da bekledi geldi.
Abi ya nefes kalmadı. Kur'an çarpsın nefes kalmadı.
Vallahi kalmadı.
Abi canımız çıktı.
doksan artı beşte.
Abi maçın hakkıydı. Kardeşlerimiz Allah'a emanet olsun. Sağ salim eve dönsün inşallah. Maçın hakkı bir birdi. İki takımın dengeli top oynadı. Çok güzel, inşallah bir dahaki maçta görüşmek üzere.
Şu anda şunu söyleyelim. VAR'a gitti. Hakem golün kontrolü yapılıyordur herhalde.
İnşallah biz, inşallah biz maçın hakkı bir bir abi.
Bir yandan kayıttayken söyleyelim. Golün kontrolü yapılıyor sanırım VAR'da. Biz yine nefes nefese kaldık, onu söyleyelim de. Heyecanlı ve sessiz bir bekleyiş var Sakarya tribünlerinde, yine aynı şekilde Göztepe tribünlerinde de. Bakalım hakemin kararı, bir gözümde hakemde golü iptal etti, onu söyleyelim. Hakem ve şu anda artık son saniyeler ve Göztepe bir sıfır önde olduğunu söyleyelim. Bizler de artık yavaş yavaş maçın sonuna doğru geliyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Maçta da yine futbolcuların tartışmalarının olduğunu da hatırlatmış olalım. Bu hafta Sakarya'da izlemiştik ve Sakaryaspor Göztepe mücadelesinde öncesiyle sonrasıyla tüm detayları sizlerle buluşturduk ve aslında doksan dakika boyunca taraftarın, Sakaryaspor taraftarının tüm tezahüratlarını, maçın önemli anlarındaki tüm etkileri sizlerle buluşturmaya çalıştık. Yalnızca <clears throat> taraftar programı değil, artık ses de kısıldı bir yerden sonra, son dakika gelen ama sayılmayan golden sonra maç bitti. bir sıfır Göztepe Sakaryaspor'u mağlup etti. Göztepe taraftarı Sakarya tezahüratlarını diyorsunuz. Son artık maçın sonunda bunu da söyleyelim. Önümüzdeki hafta yine farklı bir statta, farklı bir tribün grubuyla ve farklı bir taraftar grubuyla bir kez daha sizlerle birlikte olacağız. Sakarya'da programımızı kapatıyoruz.
Taraftar programında bu hafta Sakarya'dayız demiştik ve aslında şu anda elimde görmüş olduğunuz Sakaryaspor'un yeni sezon formalarından biri Nehir formanın ismi ve bu sezon itibariyle Sakaryaspor forma sponsoru olarak, forma markası olarak aslında diyelim daha doğrusu Diadora ile anlaştı ve bu formada aslında klasik formaların dışında Nehir forması, Nehir ismiyle geçiyor ve üzerinde de yine Sakaryaspor yazısının baskı değil nakış işlemeli olduğunu belirtmiş olalım siz izleyicilerimize. Bu formayı bugün Sakaryaspor Göztepe maçı öncesinde Sakaryasporlu futbolculara tam kadro imzalatmış olacağız ve sayfamızı takip eden, bu videoyu beğenen ve bu videonun altına yorum yapan bir Sakaryaspor taraftarına full imzalı, takım imzalı Sakaryaspor'un yeni sezon formasını bizler de hediye, hediye ediyor olacağız. Aslında sezonun ilk videosu, ilk programı bizler de bu şekilde Sakaryaspor taraftarına bir hediyemizle başlayalım dedik. Her hafta gittiğimiz şehirlerde, gittiğimiz tribünlerde o şehrin takımının hangi takıma gidiyorsak o takımın formasını yine tam takım imzalı hediye ediyor olacağız çekilişte sayfamızda. Hem bizleri takip etmeye devam edin hem de videolarımızı beğenmeyi unutmayın.